Türk Silahlı Kuvvetleri'nin terör örgütü DAEŞ'e yönelik başlattığı Fırat Kalkanı Harekatı, Cerablustaki halkın yanı sıra kanaat önderlerine de umut oldu. Ülkelerindeki iç savaş nedeniyle Türkiye'ye sığınan Suriyeliler, Cerablus'un DAEŞ'ten alınmasına sevinirken diğer bölgelerdeki terör örgütlerinin temizlenmesini de arzu ediyor.
Türkiye ve Özgür Askeri Suriyeli birlikte Cerablus girdi, beş saat bu bölge temizlik yaptı. İnşallah öbür bütün Suriyeli Tel Rıfat, Menbic, Mari' İnşallah temizlik. Şimdi IŞİD gitti. Temizlik yaptı. İnşallah B Y D, Y P G, P K K. Zaten bu gruplar küfür.
DAEŞ, P Y D ve Y P G unsurlarının tek merkezden yönetildiğini düşünen Suriyeli kanaat önderleri, son gelişmelerin Suriye'nin geleceği açısından umut verici olduğunu belirtiyor.
Bir an görünce aklıma o geldi, biliyor musun?
Suriye Avukatlar Birliği Başkanı Ethem Şami, Suriyeliler olarak son beş yılın en güzel günlerini geçirdiklerini söyledi.
Şimdi ilk farah geldi, Cerablus tarafından geldi Suriye'ye. İnşallah en yakın zaman Suriye özgür, Suriye inşallah temizlik, bütün B Y D, Y P G, P K K, DAEŞ, كل متطرف، كل متعصب İnşallah yeniden, inşallah yeni devlet yapıyor. İnşallah bizim büyük kardeş Türkiye birlikte seva inşallah en iyi devlet yapacağız.
Cerablus'ta yaşanan temizlik, o noktada bulunan bulunmayan tüm Suriyeli vatandaşları da memnun etti.
Türkiye'nin düşmanı bizim Türkmenlerin de düşmanıdır. Biz her zaman e, ana vatanımız burası. Bizim bir Allah'ımız, bir Türkiye'miz var. Biz e, ölene kadar burayı da orayı da savunmaya hazırız. Canımızı vermeye hazırız. Bizim ana vatanımız burası. Biz Osmanlı torunlarıyız. Bunun için Türkiye'nin düşmanı bizim de düşmanımızdır.